Merhaba çocuklar. İlk e, kısmı bitirdik. Artık yavaş yavaş ikinci kısma doğru gidiyoruz. Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız hocam? Artık ötelemeye bugün giriş yapacağız. Şöyle düşünün, bu sıfırdan yüzeydi. Şu an yetmiş seksen civarındayız çocuklar. Sıfırdan yetmiş seksene kadar geldik. O kısımdan bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Unutmayın, soru çözmezseniz bu iş olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Sadece dinlediğimizde yapamıyoruz maalesef. Keşke öyle bir dünya olsa ama olmuyor. Bundan dolayı bol bol çalışarak en az iki kitapla giderek, bak en az iki diyorum, üç olur dört olur, o size kalmış ama en az iki tane çözüp bir fikrinizin oluşması gerekiyor. Buna dikkat edelim, tamam mı gençler? Evet, öteleme dönüşümüne yavaş yavaş başlıyorum hazırsanız. Şimdi önce tabii ki klasik işimizi yapalım. Anlatım var burada. Önce bir şuradan bir anlatmaya başlayalım. Şimdi çocuklar, öteleme dediğimizde aşağıya gidelim. Öteleme kavramından bahsedeceğiz. Evet, gene kalem elimizde değil mi çocuklar? Aman ha bak, deftersiz kalemsiz bu işler olmaz. Ciddiye alalım, ciddi ciddi gidelim. Şimdi öteleme dediğimiz şey aslında bir noktayı sağa sola hareket ettirmek gibi düşünebilirsiniz ki biz dersin en başından beri aslında bunu çokça yaptık, biliyor musunuz? Mesela sağa ya da sola hareket ettirirsiniz. A birim hareket ettirirsiniz. Eğer sizin apsisiniz x ise sağa doğru A birim giderseniz x artı a'ya dönüşür. Sola doğru A birim ötelerseniz x eksi a'ya dönüşür apsisler. X'e y noktası olduğunu düşünelim. Yukarı aşağı da öteleyebilirim arkadaşlar. Mesela aşağı doğru A birim ötelersem bu y ekseninde hareket. Bunu çokça yaptık zaten. Ne olacaktır? X'in de bir değişme olmayacaktır. Sadece aşağı hareket ettiğin için y'si ne olacaktır? Y artı A olacaktır. Burada da mesela sağ sol harekette de y'de bir değişme olmayacağı için bunlar aynen y diye kalırlar. Ama siz yukarı doğru da A birim hareket ettirebilirsiniz bir noktayı. O zaman da gene sadece y'de bozulma olur. X, Y artı A olur. Gene ilkini yanlış yazdım herhalde, değil mi? Şu aşağı indiğimizi eksi yazmam gerekirken artı yazmışım çocuklar. Onu hiç uyarmıyorsunuz. Ne yapacaksam ben size. <laughs> Y eksi A olacak. Yani aşağı doğru hareket çıkarma, sola doğru hareket çıkarma, yukarı ve sağ hareketlerde toplama gibi algılamamız gereken şeyler. Dediğim gibi zaten en baştaki dersimizden beri bunu bolca yapıyoruz çocuklar. Peki bir adama aynı anda hem sağ hem aşağı gibi şeyler yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsiniz. Yani bir tane A noktası düşünün burada. X, Y noktası. Siz hem bunu atıyorum M birim sağa çektiniz. Sonra da N birim aşağı çektiniz. Ne oldu? Ona bakalım. X'i M birim sağa çekerseniz X artı M'e dönüşür. Yazamıyorum. Yazamıyorum.
Yalan. Heh. X artı M olur. Y'de bir bozulma olmaz. Şimdi bu noktadan sonra M birim aşağı gelirsen X'te bir bozulma olmaz. Bu sefer Y ne kadar azalmış olur. Yani hareketleri aynı anda da yapabilir. Aynı anda derken yani peşi sıra illa bir e, ne diyelim bir tane öteleme bir sağ ya da bir sol ya da bir aşağı bir yukarı gibi bir durum olmak zorunda değil. Hem üç sağ beş yukarı falan da diyebilir. Mesela bir A noktamız olsun. Bir A noktamız olsun. Bu A noktasından burası ne olsun? X, Y olsun. A noktasından sekiz birim aşağı inelim. beş birim sola gidelim ve B noktasına dönüşmüş olalım. B noktası da eksi on ikiye bir olsun. Şimdi biz buradaki A'yı bulmaya çalışacağız. Yani senin için aslında hangi noktadan hangi noktaya gittiğinin çok önemi var mı? E biz B'den A'ya gitsek ne olur? Ne fark eder? B'den A'ya gitmek için ne yaparız? beş birim sola gideriz. Eksi on iki idik. beş sola gidersek beş çıkardığınızda eksi on yedi. Birdiniz. Birden buradan sonra tekrar böyle gitmeniz lazım ki A'ya ulaşasınız. O zaman yukarı bir hareket olmalı. sekiz birim yukarı gidersiniz. Nereden? birden. sekiz birim yukarı giderseniz de burası dokuz olur. Yani illa onun gösterdiği gibi gitmek zorunda değilim. Ha hocam şöyle yapsak olmaz mı? Olur, niye olmasın? X'tik değil mi? sekiz birim pardon ne kadar sağa gitmiştik? beş. X'tik beş sağa gidersek x artı beş olur. Y'dik sekiz birim aşağı indik. Y eksi sekiz oldu. Madem aynı noktalar deyip eşitleyip de çözebilirsiniz tabii ki. Ama tersten gitmenizde kimseye bir zararı olmaz diye düşünüyorum. Öteleme dediğimiz kavram aslında temelinde bu çocuklar. Yani bir nokta bir A B noktasını sağ ya da yukarı hareket ettiriyorsanız, sağ ya da yukarı hareket varsa bunu pozitif bir hareket gibi düşünüyoruz. Sol ve aşağı bir hareket varsa bunu negatif hareket gibi düşünüyoruz. Sağ sol hareketler x ekseninde gerçekleşiyor. Yukarı aşağı hareketler y ekseninde gerçekleşiyor. İşin temeli bu aslında, çok basit. Yani bunu yapamayan da ne bileyim yani. Tamam mı? Yani burada mesela sizi zorlamak istediğinde adam ne yapabilir? Mesela doğrunun üzerinde bir A noktası bulup mesela bunun beş birim sağa gittim, üç birim yukarı gittim ve gene tekrar aynı doğru üzerine geldim deyip bu doğrunun eğimiyle ilgili sorular sorabilirler. E burada zaten eğimle ilgili fikriniz var aslında. Ne olur? üç bölü beş olabilir. Tabi bu şekle de bağlı olaraktan değişebilir. Değil mi hacılar? Değil mi? Ben şekli bilmiyorum ya. Belki de bu tarafa beş gidip bu tarafa üç gelince bu doğrunun üzerine de geliyor olabilir. Yani eğim eksi ya da artı olabilir. Onunla ilgili bir daha detay vermesi lazım. Ona göre bakarsınız. Ama aşağı yukarı hareketi y ekseninde yapılan bir hareket. Sağ sol hareketi x ekseninde yapılan bir hareket. Dediğim gibi bundan zaten bolca çözdük. Tamam mı çocuklar? Öteleme dediğimiz kavram bu arkadaşım. Var mı diyeceğim bir şey? Var mı kardeşim? Şu kameraya bakarak konuşayım. <laughs> Diyeceğim bir şey. Yok değil mi? Tamam. Hadi o zaman kitabımıza geri dönelim. Daha çok az soru var zaten çocuklar. E, fikir olarak bilseniz yeter diyor herhalde.
Evet, öteleme hareketi yukarıda da anlatılmış gördüğünüz üzere. Okuyabilirsiniz. <laughs> Analitik düzlemde diyor noktası x ekseni boyunca üç birim sağa ötelendi. üç birim sağa öteliyorsak ne yapıyorduk Hacı Cavcav'ım? Bir yap ama kendin yap. Beni bekleme, yap ya. Al deftere de böyle tıkır tıkır güzel güzel. Heh, ne yapıyorum? Eksi ikiye beş noktasıyım. Buradan üç birim sağa gitmemi istiyor. Y ekseni boyunca da yedi birim aşağı gelmemi istiyor. Yavaş yavaş da yapabilirsin. Hızlı patos, bodoslama diyelim. üç birim sağa gidersem eksi iki neye dönüşür? bir olur. Y'de bir değişim yok. Aşağı hareket sadece y'yi bozacağı için x'te bir değişim olmayacak. beşten yedi çıkardık. Eksi ikiye gittik. Oluşan noktayı soruyor. bire eksi iki dedik. Burada. Geçmiş olsun. Analitik düzlemde doğrusu üzerindeki bir A noktası x ekseni boyunca iki birim sola, y ekseni boyunca beş birim öteleniyor diyor. Şimdi bu şöyle bir doğru değil mi çocuklar? Ne diyoruz? Şöyle bir doğru olduğunu düşünelim bunun. Koordinat sistemini çizmeme gerek yok. Şöyle bir şey var. Burasının denklemine üç x artı y eksi m eşittir sıfır. Şimdi x ekseni boyunca bir A noktası var. Burada bir A noktası var diyelim. Ne yapıyor? iki birim sola götürüyor bunu. O zaman şuradan gelelim değil mi çocuklar? Daha mantıklı olur. Şöyle. Şuradan. iki birim sola geliyor. Y ekseni boyunca da beş birim yukarı çıkıyor. Ve nereye ulaşıyor bu? beşe sekiz noktasına ulaşıyor. A noktası x ekseni, ekseni, ha, aynı doğru üzerinde değilmiş acılar. Siliyorum. O zaman şu doğru, hiç işim yok bu doğruyla. Tamam. Doğrunun üzerinde olan nokta burası. Tamam mı? O zaman ben doğru üzerindeki, yani doğrunun şöyle bir şey olduğunu bile düşünebiliriz. Çok şu an doğruyla işimiz yok. Bu beşe sekizden tekrardan bu noktaya gelmeye çalışalım. Deminkinin tersi gibi. beş aşağı iner, iki de sağa gidersem olur. beşlik iki sağa gidersek yedi olur. sekizlik beş aşağı inersek üç olur. E yediye üç. yedi üç bu doğru üzerinde değil mi? Doğru üzerindeyse ne yapar? Hadi. Hadi hacım. Denklemi sağlar hocam. Hemen götür yerine koy. yedi kere üç yirmi bir. üç kere bir üç. Eksi m sıfır. M eşit yirmi dört. Var mı problem? Yok. Kendi demin sorduğum soruyu sordu zannettim. Ezber yapmak böyle kötü işte çocuk. <laughs> Ezbere giderseniz patlayabilirsiniz. Okuduğunuzu yorumlamanız gerekiyor. Analitik düzlemde doğrusu üzerinde bir A noktası x ekseni tekrar bak biraz önce benim konuştuğum şeye geliyor. Elimizde bir tane doğru var. Tamam mı çocuklar? Şöyle bir doğru var. Bunun üzerinde bir tane A noktası var. altı birim sağa gidiyormuş. Y ekseni boyunca da K birim yukarı gidiyormuş.
Tekrar aynı yere geliyormuş. Tamam mı? Var mı problem? Var mı kardeşim? Yok. Peki senin eğimin ne hacım? Eğimin iki x eksi y eşit on falan filan. Eğimi bulsana bana buradan hacım. Neydi eğim? Y eşittir mx artı n'deki m'ydi değil mi? O zaman bunu y eşittir mx artı n'e döndürürsem y eşittir iki x artı on mu? Yani eğim ne? iki. Peki eğim dediğimiz şey bura bölü bura değil mi hacım? Tanjant şuradaki açı. O zaman ne olacak burası? on iki olacak ki on iki bölü altı iki yapsın. Güzel. Analitik düzlemde doğrusunun, ha bak doğruyu ötelemiş. Güzel. Şimdi doğrunun x ekseni boyunca iki birim sağ ötelenmesiyle oluşan doğru denklemi. Şimdi burada bir kere çocuklar doğru üzerinde işlem yapıyorsanız doğruyu temsil eden şey nedir biliyor musunuz? İki nokta. İki noktayı biliyorsan sen doğrunun her şeyini bulabilirsin. Doğrunun, ya burada tabii eğimle de gidilebilir. Sadece bir öteleme var. Kafamız karışmazsa aslında öyle de halledebiliriz. Şimdi x ekseni boyunca iki birim sağa götürüyor bunu. O zaman ben bunun üzerinden keyfi iki nokta bulayım mı? İki tane noktam olsun bunun üzerinden. Keyfi noktaları nasıl seçersiniz? Denklemi sağlayan adamlara ihtiyacınız var kardeşim. Mesela bana bu denklemi sağlayan nokta söyler misiniz? Denklemi sağlamak ne demek? Üzerinde olmak demek. Üzerinde ise yani sayıları yerine koyduğumda sıfır eşittir sıfır çıkması lazım. Mesela e, ne diyeyim? X'e iki, Y'ye iki diyeyim. X'e de iki diyeyim. Mesela ikiye iki bu denklemi sağlar. iki, dört da altı, altı çıkarsam sıfır, sıfır eşit sıfır. O zaman mesela A noktasını ikiye iki noktası gibi düşünebilirim. Sallıyorum bu arada. B noktasını ona da başka bir şey sallayalım. Ne olsun? Söyle hacım. Tahmin edeyim sıfır dedin değil mi? Dedin ki x sıfır olsa, x sıfır olsa y'si kaç olur? üç mü olur? Değil mi? sıfır eşit sıfır olması için. O zaman ne yapacağız? Evet, B noktası ne oldu çocuklar? B noktası ne demiştik? sıfıra üç demiştik. E tamam. Şimdi bunları iki birim sağa öteleyelim. İki noktayı da. Şimdi ben bunu iki birim sağa ötelersem ikiye ikiyi nereye gider hacım? iki birim sağa gidersek dörde iki olur. Bak sağ sol hareketi x ekseninde. Bunu da iki birim sağa ötelersem ne olur? Ne oldu hacım? O da ikiye üç oldu. E şimdi senin yeni noktaların bunlar. E bu noktalardan geçen bir tane doğru var zaten. Ötelenmiş halini buldum o zaman. Şimdi denkleme geçebilirim. İstiyorsan nokta şıkları sağlar de. dörde iki ve ikiye üç sağlar de, şıklar da götür yerine yaz. İstersen de ne yap? Ne yap kardeşim? Tamam, bildiğin doğru denklemini yaz. Eğimi bul. Mesela eğimle y'ler farkı bölü x'ler farkı. üç eksi iki bölü iki eksi dört. Yani ne oldu? Eksi bir bölü iki oldu. Eğimin eksi bir bölü iki olacak. Noktayı da birini alabilirsin, herhangi birini. Kimi alalım mesela? ikiye üçü alalım hadi. Y eksi üç eşittir. Eksi bir bölü iki çarpı x eksi iki. Gene klasik ikiyi buraya attık.
Eksi biri bu tarafa da attık. Ne oldu? Biraz daha aşağı ineceğim. Çok soruyu mahvettim öbür. <laughs> ikiye eksi x'i bu tarafa attım. Artı x. ikiyi de o tarafa attınız. Eksi sekiz eşittir sıfır. Böyle bir denklem bulduk. Sanıyorum Edirne oldu. Tamam mı çocuklar? Hocam yani biz bir doğruyu ötelersek, bir doğruyu bu tarafa doğru ötelediğimizde bunun eğimi değişmez yorumunu yapanlar var şu an aranızda. Duyuyorum onu. Ya ne gerek var hocam bu kadar uğraştın diyenler. Yapabilirsiniz. Sadece bir noktayla hallolabilirdi yani. Mesela bunun eğimi buysa paralel olduğu için mecburen öbür adam da böyle başlayacak. X artı iki diye, iki y diye başlayacak. Bak bu başlamış. Bu başlamamış. Bu da başlamamış. Ama bu da başlamış. Bu da başlamış. Yani üç tane seçenek sunmuşuz. Bak onu düşünmüşüz çakalda yapacağını. Sonra demişiz ki bir de nokta denesin. Yani bir de ikiye ikiyi buldun mesela. Onu da öteledin. dörde iki oldu. Sonra da dörde ikiyi götürüp yerine yazıp, değil mi? Ne yapıyorduk? Madem denklem x artı iki artı c gibi olacak. ikiye dört, dörde iki de bu denklemi sağlayacak. Oradan da mecburen dört, dört, sekiz, eksi sekiz olması gerektiğini böyle de bulabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Öteleme, dönme, yansıma doğrularla yapılıyorsa doğru üzerindeki iki noktayı keşfedip onunla yaptıktan sonra yeni doğru denklemini yapabilirsiniz. Bu genel bir çözümdür yani. Tamam mı çocuklar? Anladın mı kardeş? Anladın. Tamam. Bana diyor ki, bana diyor ki sanıyorum buradaki son soru bu konuyla ilgili. Sonrasında karmalarda gene çözeriz. Zaten mantık çok temiz, kolay. Analitik düzlemde diyor noktaları verilmiş. A B doğru parçası diyor. Y ekseni boyunca üç birim yukarı, X ekseni boyunca iki birim sağ, o X ekseni yani aslında yeni doğru denklemini istiyor. Peki sen A ve B'nin bu dönüşümleri uygulanmış halini bulsan zaten yeni doğru denklemini bulmuş olmaz mısın acaba? Bulursun. Yani A noktası A üssü diyelim. Neye dönüşecek? Ne yapıyor? üç birim yukarı gidiyor. A noktası iki idi. üç yukarı giderse beş olur. X ekseni boyunca ne yapıyor? iki birim sağ. iki birim sağa gidiyorsak iki ekleriz. Eksi bire iki ekleyin bir oldu. Aynı şeyi B için yapalım. B üssü de burada olsun. Ne yapıyorduk? üç birim yukarı. Eksi dört üç yukarı giderse eksi bir olur. altı iki birim sağa giderse sekiz olur. Aa, te, güzel. Bak şu an neyi buldun? Ee, yeni adamın üzerindeki, değil mi? Şöyle biraz daha şöyle yaparsam sanıyorum herkes rahat rahat görür. Bu iki noktadan geçen yeni doğruyu bulduğunda zaten herifin istediği doğruyu bulmuş olacaksın. O zaman önce eğim yaz hacım. Eğim yazalım. Neydi? X ekseni eğimim soruyor dedim, sormuyormuşuz. beş eksi eksi bir bölü bir eksi sekiz. Yani altı bölü yedi ama eksi. Eğimi bulduk. Noktada bu olsun. bire beş olsun. O zaman sorumuzun ne olacak? Y eksi beş eşittir eksi altı bölü yedi tane x eksi bir. İşte bu matematiği yapacağız. Yapmayalım. Niye? X'i kestiği yeri soruyorsa y'ye sıfır vereceğiz demek. Y'ye sıfır verdim. Ne oldu? yedi ile çarptım. Eksileri götürelim acılar. otuz beş eşittir altı x eksi altı. At bu tarafa kırk bir. kırk bir bölü altı oldu.
Tamam kardeşim. Yani öteleme kısmını hallettiğimizi düşünüyorum. Zaten buradaki en basit kısım burası öteleme. Döndürmede gene bir gideri var ama öteleme çok basit. Lütfen insan gibi soru çözelim. Güzel güzel birbirimizi motive edelim. Tamam mı arkadaşlar? O zaman bu kadar bu video. Kardeş soru çöz.